Sabahın erken saatlerinde hayırsever bir iş adamımızın, e, abimizin şeyle e, dükkanıma geldi. Bu mahallede veya işte alışveriş edip de borcunu ödemeyip de mağdur durumda olan insanlar için e, yardım düzenlediklerini söyledi. Borcunu ödemeyenler için e, bizden tespit istedi ve tespit etti, borcunu kapattı. Allah bir kere razı olsun hayırseverimizden. E, esnafı da mağdur etmedi şu kış gününde bize. Allah işini gücünü rast getirsin. O arkadaşlarımız da tekrar borçlarını kapattıktan sonra, toplam tutar aldıktan sonra, tutarlarını verdikten sonra ailelere de arayıp bir hayırsever tarafından borçlarını kapattığına dair kapattığına dair kendilerini bilgilendirdik ve bir aracı olan bir arkadaşımız, abimiz vasıtasıyla bütün borçlar kapatılmıştır. Allah işlerini güçlerini rast etsin.
Hayır seven iş adamlarımızın sabah saatinde gelip bakkallara uğrayarak e, durumu iyi olmayan vatandaşlarımızın borçlarını ödemiştir. Ödemiştir, e, ödemiş. Ondan sonra bu iş adamımıza teşekkür eder. Daha nice vatandaşlarımıza yardımlarını bekler. Allah'tan sağlık sıhhat dilerim.
Yağcı davaya.